Eren Rende altı Şubat deprem felaketinde birçok vatandaşımızla beraber kaybettiğimiz gençlerimizden bir tanesi. Eren'in arkadaşları ve akrabaları Eren'in isminin de bu vesileyle yaşamasını isteyerek böyle bir kütüphane kurulma çabası içerisine girdiler. Zaten Büyükşehir Belediyesi olarak bizim bir kitap bağış kampanyamız devam etmekteydi ve depremden sonra bize bildirilen kitap ihtiyaçları kapsamında belli bir miktar kitap toplamıştık. yirmi üç koli doldurduk. İlk etapta hızlı bir şekilde iletmek üzere. İlkokul, ortaokul, lise ve yetişkin düzeyinde kitaplar var içerisinde. Bugün yola çıktı kolilerimiz. Ulaşacağı yerden dolayı çok mutluyuz. Kitap bağışı desteğiyle bu bölgenin biraz yaralarını sarma anlamında bir adım atmış olduk. Büyükşehir Belediyesi olarak elimizden gelen her türlü çabayı sarf etmeye çalışıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.